İstanbul Ortaköy Meydanı'nın ünlü kumpircileri bugünlerde çığırtkanlık ve hanutçulukla gündemde. Vatandaşı huzursuzluk verdiği iddia edilen birkaç esnaf sosyal medyada da gündeme gelmişti. İşte o videolar ihbar sayıldı. Bugün dört dükkan kapatıldı.
Tamam, geliyorum ben şimdi.
Merhaba en güzel ya.
Gırgır şamatayla müşteriyle ne güzel gün geçiriyoruz. Başka bir şey yok ki burada.
Kimi müşteri çekmek için yoldan geçene laf attı, kimi iddiaya göre işi sarkıntılığa vardırdı. Vatandaşın huzurunu bozan o esnafa ceza yağdı, dört dükkan kapatıldı.
Bence çok rahatsız edici.
Burada iş yeri fazla olunca ister istemez biraz rekabet oluyor.
Sarkıntılık iddiası bu video ile gündeme gelmişti. Esnaf öyle bir şey yok dese de zabıta harekete geçti.
Çığırtkanlık yapmak ve hanutçuluk yapmak kanuna istinaden suçtur.
Bu kadar esnafın ekmeğiyle oynaması yanlış bence.
Burası dünyaca ünlü Ortaköy Kumpirciler Sokağı. Birbirinden farklı esnaf var ve aynı zamanda geçtiğimiz günlerde burada çekilen bir video sosyal medyada gündem oldu. O videoda bir influencer buraya geldi ve yolda yürüdüğü esnada telefonunu çıkarıp kayda başladı.
Sadece kumpircilerin olduğu bir alan var. Oradan dümdüz yürüyeceğim ve tepkilere bakın.
Merhaba en güzel ya.
Sizce doğru bir satış politikası mı?
Bazı işletmelerin ona sarkıntılık yaptığını iddia etti.
Müşteri hoş geldin buyurun diyebilirler ama öbür türlü sarkmadır, tacizdir vesaire rahatsız edici bir durum olmuyor burada.
Esnafa göre ise bu videoda art niyet var. Çünkü bu çağırma müşteri çekme amacıyla yapılıyor ve adeta burayla bütünleşmiş durumda. Hatta bazı turistlerin de hoşuna gidiyor.
Ya hoş geldin. Güzel yapalım, torpili yapalım. Bu şekilde müşteri çağırıyoruz. Başka dediğimiz bir şey yok ki.
Videoyu ihbar kabul eden zabıta dört iş yerini süreli olarak kapattı.
Hanutçuluk, yani insanları rahatsız ederek zorla müşteri çekmeye çalışmak suçtur.
Bağırma yok. Herkes ekmeğinin peşinde burada. Kimse burada rol ya da tiyatro yapmıyor ki. Ekmeğini kazanıyor burada.